Geçtiğimiz bölümde hatırlarsanız yangınlar neden çıkar diye bir bölüm hazırlamıştım. O bölümün de devamı olarak şimdi de yangın çıkan yangınları nasıl söndürmeliyiz, nasıl söndürebiliriz, nasıl müdahale edebiliriz onlara, bu sefer de bunları inceleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Tabii ki hiçbirimiz böyle bir konularla karşılaşmak istemeyiz. Bunlar en hassas konulardan bir tanesi. O yüzden hep imtinayla bu konuları, bu içerikleri hazırlamayı gayret ediyorum. Ama bizim teknemizden örnek alarak veya örnek vererek kendi yolumuzda nasıl ilerlediğimizi bu konuda örnekleyerek ilerlemek istedim. Denizcilerimizin, kaptanlarımızın gerçekten bu işe baş koyduysa bizim gibi S T C V belgesi alıp e, yangın söndürme tekniklerini ve taktiklerini öğrenmesinde fayda var. Eğer uzun denizde yaşıyorsanız doğru mercilerden bu belgeleri ve bilgileri öğrenmekte her zaman fayda var. Çünkü bir şeyi elimizde muhafaza edebiliyor ama onu nasıl kullanacağımızı bilmiyorsak o zaman anlamı olmaz elbette. İkincisi de her zaman konuya girmeden önce bunların bakımı. Bunların bakımı aslında üç sebepten çok önemli. Bir tanesi ihtiyaç halinde zaten onların çalışıyor olması. İçerisindeki maddelerin kurumuş, e, tarihi geçmiş olmaması ki e, acil bir durum tam o günü geldiğinde, maazallah olmasın tabii ki, ama o günü geldiğinde de onu zaten kullanabiliyor olmamız. İkincisi ise sahil güvenliğin e, dönem dönem bu ürünlerin sağlıklı olup olmadığını bizim için kontrol ediyorlar ve bunun her seferinde e, bakımı yapıldıysa sertifikası var mı, geçerli mi diye bizden o sertifikayı sordukları belgelerden bir tanesi. Hani e, teknenin ruhsatı olsun, bizim ehliyetlerimiz olsun, e, başka belgeler varsa istiyorsa e, mavi kart gibi onları da sorabildiği gibi yangın söndürücülerinin de sertifikaları geçerli mi, bakımı yapıldı mı diye onlara bilgi veriyoruz. Üçüncüsü ise sigorta. Yani sigorta şirketlerine yaptırdığımız poliçelerimizde bu yangın sertifikalarının var olduğu, bakımı yapıldığı dair bilgi ve belge gösterdiğimiz takdirde poliçemiz her zaman yangın e, maazallah durumlarında bütün bu bilgi, belge ve bakımlarının tam olması sigorta için de çok önemli faktörlerden bir tanesi ve ödemelerinin de sağlıklı yapılması adına e, en önemli faktörlerden de bir tanesi oluyor.
O yüzden bu konu hem yaşam halinde hem yaşantıda hem de bu tür hani prosedürel işlemler yüzünden de ihmal edilmemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi siz de fark etmişsinizdir konuşurken yanımda üç tane farklı tüp var. Üçünün de boyu ayrı boylarda. O önemli bir faktör değil ama üçünün de aslında rengi farklı olması en önemli faktörlerden bir tanesi. Yangın tüpü dediğimiz zaman yangın tüpleri aslında hepsi aynı gibi görünse de bunların renkleri ile beraber içerikleri birbirinden ayrışıyor. İşimizin bütün bilgisi aslında burada başlıyor. Tabii bu yangın söndürme eğitim videosu değil ama yine de temel bilgiler vermek istiyorum. Yangın tüpleri söndürülecek malzemeye göre altı farklı renge ayrışıyor. Kimisine göre tamamen bu tüpün rengi değişiyor, kimisine göre sadece üzerindeki etiket rengi değişkenlik gösterebiliyor. Altı renkle beraber kendi içlerindeki özelliklerine göre, içeriklerine göre de sınıflara ayrışıyor. Yani kırmızı renkli tüpte içinde su varken mavi renkli tüpte kuru toz, sarı renkli tüpte köpük, siyah renkli tüpte ise karbondioksit içerdiğini görebiliyoruz. Ve işte bu şekilde devam ediyor. Her yangın tüpündeki içerik her malzemeyi söndürmeye uygun değil. O yüzden de sınıflara ayrıştırılmış, ya A, B, C diye gidiyor ya da renklerle kendi içlerinde içerikler ayrışıyor. Bu, bu eğitim videosu değil, o yüzden çok daha fazla detaya girmeyeceğim. Ancak S T C V veya farklı yerlerden yangın söndürme eğitimi almanızı kesinlikle öneriyorum. Bizim amacımız bu bilgilere vakıf olmak ve ihtiyaç halinde de paniklemeden doğru şekilde müdahale etmek. Yangın söndürme donanımları elbette teknelerin hacmine göre de değişir. Ama biz şimdi küçük ve orta ölçekli teknelere odaklanalım. Elbette altı çeşit yangın söndürücü tiplerini de teknelerimize bulundurmamıza gerek yok. Teknede temel ve genel olasılıklara göre bu üç tüp rengini barındırmamız kafi. Elektrik, yakıt ve motor dairelerinden çıkabilecek olası yangınlar için karbondioksit yani B ve C sınıfı siyah renkte veya siyah etiketli yangın tüpünü bulundurmamız yeterli. Üstelik gaz olduğu için kalıntı bırakmaz, elektronik ve motor aksamlarına da zarar vermez. Önemli bir not düşmek istiyorum. Türkiye standartlarına göre tüp renklerimiz değişkenlik gösteriyor. O yüzden her iki rengi de bu videoda göstermeye çalışıyorum. Evet, devam edelim. Teknelerde en çok yaygın bulundurabileceğimiz yangın tüp renklerinden bir diğeri de mavi renkli veya etiketli yangın söndürücü. Mobilyalar, gaz kaçakları ve yakıt yangınları gibi geniş bir spektrumda yangın söndürücüdür. Fakat kullanıldığı yerde toz kalıntıları bırakır. Ve son olarak mutfaklarımızda F tipi yeşil renkte yangın tüpü bulundurabiliriz. Özellikle kızartma yağlarından kaynaklı yangınlarda en etkili ıslak kimyasal içerikten oluşur.
Bizlerin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi alakasız yangın söndürücüleri alakasız noktalarda muhafaza ediyoruz. O yüzden doğru yangın söndürücü renklerini doğru yerde muhafaza etmekte fayda var. Ne kadar kabin varsa her kabinde de bir yangın söndürücü tüpünün olması gerçekten en önemli şeylerden bir tanesi. Kabinde neden yangın çıksın ki diye düşünebilirsiniz. E, tabii ki çıkabilir çünkü arka kabinde zaten motor dairesi olduğu için e, motor dairesine yanlardan, kabinlerden müdahale etmek, onu söndürmek için e, tabii ki de en elzem şeylerden bir tanesi olacaktır. Ve de biliyorsunuz teknenin her tarafında, yani yatakların altında, portuşlarda, parç tahtalarının altında muhakkak bir elektrik tesisatı veya bir şeyler olabiliyor. Oraya hızlı müdahale etmek için kabinde bulunuyorsanız zaten yanınızda hemen müdahale etme şansınız oluyor. Kameralardan yangına doğru müdahale edebilmek için en hızlı şekilde elimize yangın tüpünü alabilmek için zaten kabinlerde muhakkak yangın tüpü bulunduruyoruz. Dolayısıyla her farklı noktalarda, farklı alanlarda yangın tüpleri barındırmak aslında her zaman kendi avantajımız oluyor. Ee, yaşamayalım ama yine de haberdar olalım. Devam ediyorum. Peki bunlar nasıl kullanılıyor? Kullanımları çok kolay. Bunların hepsinde birer tane emniyet pilmi oluyor. Pilmi çektiğimiz zaman şu e, güvenlik e, şeyi, plastiği zaten çıkıyor. Ondan sonra da bu basınç uygulayarak şuradan zaten püskürtme başlıyor. Hepsinde aynı şey söz konusu. Bunların bazılarında ise hortum takma imkanı var. Bu hortumlar da hem onları biraz daha yönlendirebilmek adına hem de dar alanlarda siz oraya başınızı, bedeninizi sokmadan müdahale edebilmek adına. Bunların da belli bazı hortumları olabiliyor. Buraya geçirdiğiniz zaman da o hortumla da o işlemi, püskürtme işlemi gerçekleştirilebiliyor. Peki teknemizde sadece bunlar mı var yangın söndürmek için? Bir diğer yangın söndürücümüz ise yangın battaniyesi. Yangın battaniyesini hemen biz ocağa en yakın yerde bulunduruyoruz. Ocağımız burada olduğu için bizim için en uygun yer burasıydı. Ve de göz önünde, el altında, kim onu nerede arayacağını vesaire bulmak zorunda değil. Hemen hızlıca kullanılabiliyor. Hatta bir kere de kullanmışlığımız var. Acil durumlarda bu şeyleri çekiyoruz. Bunları çektiğimiz an zaten alttan e, battaniye ortaya çıkıyor. Battaniye dediğimiz şey bildiğimiz aslında özel bir tekstil kumaştan oluşuyor. Naylon, e, hiç yanmayan bir kumaştan oluşuyor. Şöyle yakından göstereyim. Kullanmışlığımız var. E, gerçekten de etkili. E, bayağı da büyük bir battaniyedir kendileri. Hani küçük bir şey olduğunu düşünmeyin. Ocak bu kadar ama battaniye gerçekten de büyük.
Bu kadar. E, neden kullandık derseniz, annem yanlışlıkla elektrikli cezveyi ocakta yakmayı düşündü. Yanlış algılamış. O yüzden e, orada bir başlangıç oldu. Hemen onu plastikler yanmaya başladığı için de hızlı söndürülemeyen bir şeydi. Onu baskılayarak yangını söndürmüştük. Yangın söndürme battaniyesi nasıl kullanılıyor? Kendinizi, kendimizi siper altında almamız lazım. Yani kendimizi, bütün vücudumuzu yangının ısısının geçirmesini engellememiz lazım. İkincisi ise eller çok önemli. Elleri hani yangının üstüne doğru getirerek, hani yanan şeyin üzerine getirerek ellerimizin yanmaması gerekiyor. O yüzden ellerin, elleri korumak adına battaniyeyi şu şekilde tutmak. Bak gördünüz mü? Hiç ellerimi görmüyorsunuz. Siper altında alınmış ellerim. Yakından da göstereyim. Alıyorum. Şöyle siper altına alıyorum. Ondan sonra vücudumla beraber şöyle üzerine aslında yine oksijeni baskılıyoruz. Bütün hikaye oksijenin girmesini engellemek, baskılamak.
Mutfaklarda kaynaklanan tencerenin alevlenmesi aslında en yaygın yine yangınlardan bir tanesi ve en paniklenilen durumlardan biri. Tencere kapağını örtüp oksijeni kesmek de bir formül ama ıslak bir bezin üzerine tencere kapağını kapatmak çok daha etkili olabilir. Yağlı yiyeceklerin alevlenmesinde sarı renkli sıvı kimyasal madde yangın tüpü kullanımından zaten bahsetmiştim. Ancak kesinlikle ve kesinlikle yağın üstüne dökülmemesi gereken şeylerden en önemlisi de su dökmek. Teknemizdeki bir diğer yangın söndürücüden bahsetmek istiyorum. O da motor dairesinde.
Bunu sanıyorsanız hayır, ben bunu kastetmiyorum. Aksine motor dairesindeki bu söndürücüden. Şöyle baktığımız zaman bu içinde özel bir gaz solüsyon var. Ve bu solüsyon sadece e, şu içinde bir pimi var. Pimi çıkartarak şurası dedantörü aslında e, yetmiş dokuz dereceyi gördüğü an pim patlıyor ve içerideki gazı salmaya başlıyor. Ve maksat gaz ile oksijeni hapsoluyor ve kendi başına e, söndürme işlemi gerçekleşmiş oluyor. Bunlar daha çok işte motor yatlarda vesaire de daha çok rastlanan bir sistem. Daha çok oralarda çok fazla e, takılıyor, uygulanıyor. Biz ama burada da e, teknemizde de kesinlikle kullanmayı doğru buluyoruz, uygun buluyoruz. Çünkü maazallah her şey denizin üstünde olma ihtimali var. Hiçbir zaman gerek yok demeyelim.
Bunun belli bazı tesisat yöntemleri var. Bu alan küçük olduğu için bu tesisat döşenmedi. Normalde kırmızı kablosu var ve böyle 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 hani şey yerden ısıtma sistemi gibi hani bütün o alana şöyle e, şey yapıyor, tesisat kuruluyor, kablolar döşeliyor. O hangi noktada görüyorsa, ısıyı hissediyorsa yetmiş dokuz derecede o kablo patlıyor ve gaz salınımı başlıyor. Biz de dediğim gibi alan küçük olduğu için tesisatını kurmaya gerek duymadık. Sadece cihazı kullanmak bile bizim için çok yeterli geldi. Sizin de aklınızda bulunsun istiyorum. O yüzden de bunların eğer ilginizi çektiyse bu sistemle ilgili üreticisinin numarasını merak ederseniz bunu açıklamalara da bırakacağım. Biz nereden alıyoruz, nereden bunun bakımını yaptırıyoruz? Bu normalde bu arada on yıllık bir ürün. on yıl boyunca gazının hiçbir şekilde değişmesine gerek yok. on yıllık bir sertifikaya sahip. Açıklamalara bırakıyor olacağım. Ama diğer yandan da olmazsa olmaz, hadi bu olmasın ama şu e, mutlaka olsun e, etrafınızda. Tabii motor dairesindeki e, yangının çıktığını anlamak kolay bir şey değil. Gerçekten de hani her şeyi çok iyi gözlemliyor olmak lazım. Motor ısısını, hararetini çok iyi gözlemliyor olmak lazım. Bir patlama sesi olacaktır diye düşünüyorum. E, çünkü böyle büyük hani şeylerde, olaylarda çok fazla sessiz sessiz gelişmez bazı şeyler. Diyelim ki yangın çıktığını biliyorsunuz içeride. Bir şekilde haberdarsınız. İşte duman çıkıyor bir yerlerden. Buradaki en büyük yapılacak hata ne? Başından beri söylüyoruz. Oksijeni hep baskılamaya çalışıyoruz. Şimdi bunun kapağını açtığımız zaman aa burada yangın var paniğiyle eğer merdiveni açarsak bütün oksijeni içeriye alıp patlamaya sebep olabiliriz. Ve en büyük hatalardan bir tanesi. Dolayısıyla bir yangın olduğunu düşünüyorsak motor dairesinde ilk yapılacak hamlelerden bir tanesi burayı açmamak. Bunun hortumuyla beraber buradan zaten bir tane yangın söndürme e, giriş noktası var. Şu anda o e, tırtıklı bir şekilde kapalı, hiç kullanılmadığı için. Ama hortumun başını buradan sokuyoruz. Gazının içeriye girmesini sağlıyoruz ve bunu tamamen boşalana kadar durmaksızın. Şimdi yangının sönüp sönmediğini bilemeyiz. Çok büyük ihtimalle sönmüş olacaktır ama sönüp sönmediğini bilemeyiz. Bu merdivenin açılması en az ve en az on iki saat ila yirmi dört saat sonra merdiven tekrar açılması gerekiyor. Çünkü yangından sonra bir de soğutma diye bir şey var. Yangın, orman yangınlarında çok duyuyoruz. İşte soğutmaya alındı, soğutmaya. Yangın söndürüldüğünde direkt e, bitmiyor konu. Tekrardan da e, yangının başlama ihtimali olduğu için tamamen oksijeni içeri almamak adına ve orasının soğuması adına yangından sonra bu merdiven asla ve asla açılmaması gerekiyor.
En önemli şeylerden bir tanesi uyarıcılarımız olması. Yangın duman dedektörü, eğer yangın varsa veya duman bir yerlerden çıkıyorsa onun bir şekilde bizim hızlıca haberdar olmamız lazım. Onlardan bir tanesi eğer duman dedektörü olduğu için biz onu en yakın, hani tam ocağın üzerine değil çünkü sürekli bir, bir duman illaki hafiften olacaktır. Alanın eğer duman altına kapladığını ifade etmek adına ocağa, ocağa yakın bir mesafeye, en yakın yerde duvarda böyle bir dedektör barındırıyoruz, bulunduruyoruz. Yine ocağı gösteriyorum yine uzaktan. Yine ocağımız tam burada. Burada ise aşağılarda bir gaz dedektörümüz var. Bütan gazı, yani ocak gazı aslında ağır bir gazdır ve aşağı doğru düşer. Aşağı doğru iner. Dolayısıyla eğer gaz kaçağı varsa yerlere doğru inecektir. Mesela gaz kaçağı aslında e, dağıtılmak için yer havada süpürülür. Veya işte böyle e, havluyla vesaire yer havalandırılır. Gaz aşağı çökeceği için e, gaz dedektörü alınıyorsa onu alt kısımlarına yere doğru bulundurmakta fayda var. Teferruatlı bir konu. Yangın çıktığında e, asla ve asla e, dediğim gibi e, motor kapağını açmayalım diye bir püf noktası vermiştim. Bir önemli püf noktası daha var aslında. O da yangın çıktığı zaman veya tahliye etmemiz gerektiği durumlarda kabinlerden çıkamamak. Özellikle baş kabin tekne sahiplerinin genel olarak yattığı kabinler oluyor. Botlarımızı kaldıracak arkada kıçta bir mataforamız olmadığı zaman bazen teknenin botunu bazen güverteye ortaya alıyoruz ve bazen de tamamen baş tarafa alıyoruz. Baş tarafa te- botu koymanın avantajları olduğu kadar da tabii dezavantajları da oluyor. Hatchlerin üzerini kapatmış oluyor o botlar. Hatchlerin üzerini kapattığı zaman da acil durumlarda eğer tekneyi yangın durumlarında tahliye etmek zorunda kaldığımız zaman hatchleri açamamak, çünkü gece uyurken bile yangın çıkma olasılığı var. Hatchleri açamamak kendi kabinimizden dışarıya çıkmak için en büyük engellerden bir tanesi oluyor. Konuları bilmek ve ona göre de kendi hayatlarımızdaki eşyaları yerleşimlerini ve konumlamalarını ona göre bu bilgilerle donatmak gerçekten de çok önemli. O yüzden dingileri gece yatmadan önce onu kaldırarak uyumak size her zaman tavsiye ederim. Bunun dışında da yangın gerçekten çok önemli bir konu. Yani sevimsiz bir konu tabii doğal olarak. Ancak yine de bunu önlemek hep bize kalıyor. Bilgilerimize ve aldığımız derslere kalıyor. Dışarıdan bu eğitimlerle kendimizi desteklemek ve bu bilgilerimizi pekiştirmek önemli. Yangın söndürülme sırasında dış mekandaysak rüzgarın nereden geldiği bizim için çok önemli. Çünkü sırtımıza doğru, yani eğer söndüreceğimiz istikamet buysa, yangın buradaysa rüzgarı
E, arkamızdan gelip dışarı doğru almaya, yani rüzgar altına almamız çok önemli. Yangının, yangın alevlerinin bize doğru gelmesini istemeyiz. Eğitimde öyle gördük. Bu noktada da ona da dikkat edin dış mekanlarda. Ama dediğim gibi fiberglass maalesef en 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 kötü, e, sönmeyen ve yangını bitmeyen malzemelerden biri. Bu noktada da şu aklıma geliyor. Hatta bilirsiniz marinalarda yangın olduğu zaman teknelerde eğer dikkat ettiyseniz o yangın yanan tekne acilen marinadan tahliye edilir ama söndürülmeye kalkışılmaz. Çünkü fiber zaten sönmez. Dolayısıyla diğer yan teknelere sıçramaması için zaten yapılacak en iyi şey onu marinadan çıkartmak, en güvenli uzak noktaya götürmek olur. Kendi başına kıyı emniyeti tarafından söndürülür. Ondan sonra tekrardan güvenli bir alana marinada alınır. Ama benzin istasyonundan, diğer teknelere yakınlığından vesaire e, imtina edildiği için de acilen bütün yanan tekneler marinadan ilk iş tahliye olur, söndürülmeye kalkışılmaz. E, her zaman marinalarda acil durum nedeniyle her zaman bir yangın söndürme su girişleri her zaman vardır, olur. Ama bu e, mevzu yangın olduktan sonra, yanmaya başladıktan sonra ise bunun da maalesef kaçarı yoktur. İşte böyle hani bilelim teknemiz nedir, ne, nasıl bir malzemeden oluşuyor, ahşap olması başka bir şey, e, fiber olması başka bir şey. Ne tür önlemler alabiliriz? Dediğim gibi eğitim, bilgi, e, okuma, kitap okuma, bunların hepsi bu tür bilgileri veya YouTube'da e, hep böyle bilgileri bulabilirseniz muhakkak bilgi haznemizi geliştirmekte ve ona göre önlemler veya müdahaleler yapabilmekte e, önemli.
Olası yangın sırasında dumura uğramamak adına şu hatırlatmaları yapmak istiyorum. Lütfen yangın tüplerimizin bakımlarını ihmal etmeyelim. Onu zaten söylemiştim. Tekneye aldığımız arkadaş, dost, misafirlerimize de yangın briefi vermeyi ihmal etmeyelim. Dönem dönem de ailemizle yangın tatbikatı yapabiliriz. Ola ki yangın çıkarsa elbette doğru yangın söndürücüyü doğru yerde kullanmayı bilmeli. Motor çalışıyorsa hemen kapatıp ve mümkünse yakıt vanalarını kapatmalı. Yangın çıkış yönüne doğru hızlıca hareket etmeli ve özellikle rüzgarın ters yönüne doğru kaçmalı. Hemen can yeleklerini giymeli ve tahliye için hazırlanmalı. Diğer teknelere ve kıyı istasyonlarına hemen haber vermeli. Gerekirse Mayday çağrısı yapmalı veya gerekirse de telefonunuza ulaşabiliyorsa yüz on ikiyi arayarak acil yardım talebinde bulunmalı. Son olarak alınabilecek en son önlem ise can salına binmeli, güvenli bir mesafe alana kadar tekneden uzaklaşmalı.
Dediğim gibi Allah göstermesin, hiçbir zaman kullanmaya gerek de duyurmasın. Hiç böyle tecrübeler kazanmaya gerek kalmasın. Önemli olan yangının sebep vermeden hiçbir şekilde bunların kullanmasına gerek kalmasın. Keyifli, sağlıklı günlerde daha güzel, hoş vakitler geçirmek üzere huzurlu, keyif dolu nice nice tekne seyahatleri, tekne seyirleri, tekne birliktelikleri diliyorum herkese. Beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde artık güzel konuları işleyelim. Bir sonraki bölümde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.